Önceden ben memleketin bir köşesinden bir köşesine gece gündüz demez, fark etmez gezer giderdim. Şimdi gündüz vakti yürümeye korkuyorsun. Gece bazı mahallelere gitmeye çekiniyorsun. Yani hasbelkader birisi seni bıçaklasa devlet sana sahip çıkmıyor. Veya bir patırtının gürültünün ortasına denk gelsen, ölsen devlet sana sahip çıkmıyor. Halbuki devletin görevi vatandaşına sahip çıkmak, vatandaşının canını, malını korumak. Şimdi ben bıçaklandıysam devlet bana diyecek ki gel vatandaş seni bir tedavi edeyim. Tedavi edecek. Kaç gün iş yapmamışım? Bir hafta mı, 10 gün mü? Yevmiye mi verecek? Çünkü ben bir ev geçindiriyorum icabında. Değil mi? Veya ki şuradan bir kurşun gelmiş. Beni sakat etmiş. O zaman devlet bana diyecek ki önce seni bir tedavi edeyim. Edecek. Sonra sakat kaldığım duruma göre bana sakatlık maaşı verecek. Yani devlet ayrıca bana bir tazminat ödeyecek beni koruyamadığı için. Çünkü ben madem bu devlete vergi veriyorum, canımı emanet etmişim. Ha canımı koruyamadıysan o zaman sen bunu tazminatla telafi edeceksin. Yani diyelim ki öldüm. Bir pazara gittik. Pazarın ortasında diyelim 10 tane pazarcı birbirine girdi. Bıçak geldi bana saplandı. Öldük. Devlet diyecek ki vatandaşım ben pazardaki güvenliği sağlayamadığım için senden özür dilerim. Senin ailene ben şu kadar tazminat ödüyorum diyecek. Yani şimdi sen bir inşaatta çalışırken vefat etsen, inşaat sahibinin başına olmadık şeyi açıyorsun davayı. Niye bunu korumadın? Niye böyle tehlikeli işlerde çalıştırdın? Şöyle oldu, böyle oldu. Adamın elinde ne var ne yok hepsini alıyorsun. Adamı soyup soğana çeviriyorsun. Ailesi bunun neyle geçinecek demiyorsun. Hepsini adamın elinden alıp adamı perişan ediyorsun. O zaman ben bir pazar yerinde öldürüldüğüm zaman sen niye o zaman kendi üzerine düşen görevleri yerine getirmiyorsun? Hemen beni musalla taşına yatırıp Allahu Ekber deyip namazı kılıp mezarlığa yollamasını biliyorsun. Madem ben sokak ortasında öldürüldüysem, haklı ya da haksız, sen beni korumakla mükellefsin.
Devlet olarak görevin bu. Yani bizim demokrasiyle yönetilirken ileri demokrasiyi uygulamamız lazım. Sadece 4 yıldan 4 yıla oy vermekle demokrasi olmaz. Yani hakkımız neyse sonuna kadar kullanacağız. Bugün ben tazminat alırım. Yarın da sen tazminat alırsın. Çünkü ben nasıl vatandaşsam sen de vatandaşsın. Bugün Cumhurbaşkanısın. Diyorsun ki benim zaten paraya pula ihtiyacım yok. Ama 50 sene sonra devir değişip de senin çocukların, senin torunların bu devletin vatandaşı olup da fakir fukara düştüğünde, bir sokak ortasında bir darbe yediğinde hemen ne yapması lazım devletimizin? Senin çocuklarına bakması lazım. Yani sen kendi torunlarını, kendi çocuklarını düşünüyorsan bizi düşüneceksin ki senin torununa, çocuğuna bir faydası olsun. Sen sadece bugünü düşünmeyeceksin. 50 sene sonrasını, 100 sene sonrasını da düşüneceksin. Yani bir kanun yaparken sadece kendine göre yapmayacaksın. Tüm vatandaşlara göre kanun yapacaksın. Yani adaleti sağlarken oturup ölçüp biçip ondan sonra kanunları yazmak lazım. Tek başına oturup kanun yapmayla kanun olmaz.